Oturabilirsiniz. Sayın Hasan Hüseyin Özdemir, bugün senin bugün senin e, toplantıya geç gelmen ve buna gerekçe olarak toplantıdakilerin huzurunu ve düzenini bozmasından dolayı yargılayacağız. Sayın avukat, müvekkilinizin bu sunulan gerekçeleri hakkında bir savunmanız var mı?
Önce ben bir e, atama yapabilir miyim?
Ha, tamam, tabii ki. Buyurun.
Hasan Hüseyin Özdemir. Kendisi Alevi ve Kültür Merkezi Derneği'nin tiyatro mevzuatının ikinci maddesi gereğince çalışmalara geç kalması nedeniyle ve kendisinin iki hafta önceden kendisinin de görebileceği gruba on sekiz Ocak Cumartesi saat on üçte özellikle yazılması itibariyle ağırlaştırılmış ceza alması için talepte bulunuyorum Sayın Hakim Bey.
Teşekkürler Sayın Savcım. Ee, Sayın Savcımın gerekçeleri nedeniyle sizin müvekkiliniz için yapabileceğiniz bir açıklama var mı Sayın Avukat?
Ee, suçlanan kişinin kendisine isnat edilen suçu önceden bilme hakkı vardır. Ancak e, ne yazık ki tutuklu buraya geldiği zaman bunu öğrenebildi. Ondan dolayı öncelikle e, aramayı yapan, tutuklamayı yapan polisler hakkında bir suç duyurusunda da bulunacağız. Ondan dolayı bir mahkeme açacağız. Hatta ondan dolayı bir tazminat da istiyorum.
Sayın Avukat, şu an konumuz o değil, müvekkilimizin bu bildirisini bilmesi üzerine geç kalmasını konuşuyoruz.
Haklısınız, haklısınız yalnızca, çok haklısınız yalnızca mağdur olduğu için e, müvekkilim. Onu da burada belirtmek isterim. E, müvekkilim e, öncelikle uykusuz, görüyorsunuz gözlerinde kan çanağına dönmüş. Çünkü dün gece hastaneye kaldırıldı. Burnundaki iltihaptan dolayı nefes alamadı uzun süre. Hastaneye kaldırıldı, uykusuz. E, kendisi kanser olan ebesini e, saat on ikide bugün hastaneye götürmesi gerekiyordu. Kendisi götürdüğü zaman e, saat başı otobüslerin kalktığını bilmeliyiz öncelikle geldiği yerde. E, saat on ikide hastanede olması şarttı çünkü ebesine bir tek kendisi bakıyor.
Yani ebesini bugün hastaneye götürdü, doğru mu anlıyorum?
Saat on ikide yetişemedi. Şarttı, çok doğru. E, cumartesi olabilir, yalnızca acil durum olduğu için e, özel hastanede ricada bulundular. Onlar da yardımcı oldu. Kendisi on ikide yetişemedi. birde bin, e, gelebildi, binebildi otobüse inerken. E, buraya gelmesinin başka bir imkanı yoktu. E, Öncelikle suçun e, hafifletilmesini istiyoruz. Hatta elinizdeyse direkt suç, e, cezayı direkt kaldırmanızı istirham ediyoruz Sayın.
Sayın Avukat, müvekkiliniz tarafından sunduğunuz deliller için teşekkür ederim. Sayın Savcım, avukatımın müvekkili için yaptığı açıklamaları destekliyor musunuz ve buna eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim Hakim Hanım. Ben öncelikle beni buraya getiren Türk halkına ve anneme, babama, beni buraya gelmem için tüm herkesi zorlayan tüm e, arkadaşlarıma, hepsine buradan teşekkür ediyorum.
Savcım!
Çünkü onlar olmasaydı ben burada olamazdım. Türk halkımız olmasaydı ben burada olamazdım.
Savcım!
Ve ben buraya gelmişsem bir nedeni vardır.
Savcım! Sayın Savcım!
Ben burada bu hata yapıyorsam burada bir nedeni vardır.
Sayın Savcım, lütfen sesinizi
Özür dilerim Hakim Hanım. Hakim
Bu
yükseltmeyin.
Hanım, özür dilerim.
mahkemede kararlar sadece
Sayın Savcım!
Bir dakika, hakim,
Türk milleti adına
Avukat Bey!
hakim Hanım, Hakime Hanım burada bir şeyler söylüyor.
alınır. Türk milleti adına vereceksin.
Avukat Bey!
Burada Türk halkını temsil
Bana ne senin
Sayın...
ediyor.
kararın?
Teşekkür ederim Hakim Hanım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi e, Sayın Avukat'ın söyledikleri bazı e, iddialar hakkında konuşmak istiyorum.
Sayın Savcım, iddialardan önce e, müvekkilimiz burada olduğu için ondan birkaç cümle alalım. Ondan sonra sizin bu gerekçeler sonucunda cümlelerinizi alalım. Sayın Hasan Hüseyin Özdemir, Kırıkkale Şubesi Alevi Kültür Sanat Merkezi'ne geç kalman gerekçesiyle sana yapılan suçlamalar hakkında savunman var mı?
Var. Ee, sabah dokuzda kalktım.
Evet.
Ee, bir feryat işittim. Ebemin <laughs> feryadıdır. Ee, hastaneye götürme mecburiyetinde kaldık ve has e, göğüs kanseri.
Ne hastalığı var ebenizin tam olarak?
Aynı zamanda götürebilecek tek kişi benim. Çünkü büyük abim Mersin'de. Ee, babam engelli, annem de kanser.
Anladım.
Ee, ebemi hastaneye götürüp pansuman yaptırmak zorunda kaldık. Ameliyatlıydı.
Ne zaman bitti peki ebenizin hastaneye?
Saat e, on ikide hastanede olmuştuk. on ikiyi yirmi geçe gibi bir saatte hastaneden çıktıktan sonra geri hastaneye döndük. on iki kilometrelik bir yol aşağı yukarı. Geri bir dolmuşuna yetişip buraya gelmeye çalıştım ve e, buraya saat bir buçuk gibi gelebildim. Beraatimi talep ediyorum.
Bir dolmuşunu e, ne, ne kadar süreyle kaçırdınız?
on iki dolmuşuna yetişemedim.
Ha, on iki dolmuşuna yetişemediniz.
Aynen. Vaktinde burada olabilmem için on iki dolmuşuna binmem gerekiyordu ama hastane yüzünden kaçırdım.
Anladım, anladım.
Gece de uykusuz bir şekildeydim. Burnumdaki piercingden dolayı iltihap kapmıştım.
Anladım.
Sayın e, hakimim, rica ediyorum, kaç saat uyku uyudunuz acaba burun ağrısı diye efendim?
Ee, yaklaşık iki saat çok zor bir uyku uyumuşumdur.
Hmm.
Tamam. Ee, müvekkil Hasan Hüseyin Özdemir'in bu açıklamalarına eklemek istediğiniz bir şey var mı? Bu yüce devletimizin e, savcısı olarak.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, buyurun savcım.
Sağ olun. Öncelikle ben e, Sayın Avukat'ın yaptığı bazı e, İddialarda hakkında konuşmak istiyorum. Kendisi öncelikle suçu, suçlunun ne suç işlediğini bilmesi gerektiğini söyledi. Doğru ama suçlunun burada iyi niyeti aranamaz. Suçlu kendisine ve tüm gruba Alpay Hoca tarafından üç haftadır, hatta bu çalışmaların başladığı andan itibaren geç kalınmasının yaptırımla uygulanacağı, hatta simit yaptırımıyla uygulanacağı belirtilmesi üzerine, hatta bu cezayı Talha Cenik isimli birinin alması üzerine hala da ben suçu bilmiyordum diye bir savunma
Evet.
Evet.
yapılması bir kere akla ve şeye karşıdır.
Evet. Evet. Evet.
İkincisi, kendileri on iki dolmuşuna yetişemediğini söylüyor. Lakin merkeze her on dakika başı dolmuş var. on iki dolmuşuna yetişemezse on iki on dolmuşuna nasıl yetişemedi? on iki yirmi dolmuşuna...
Ee, burada bölmek istiyorum. Ee, Hasan Bey'de mi yaşıyorsunuz?
Hasan dedi.
Hasan
Hasan Bey.
Hasan dedi.
Dere'den merkeze kaç dakikada bir otobüs?
Saat başı.
Saat başı. Yani savcımızın bu deliliniz kabul edilemeyecek, mahkeme tarafından reddedilmiştir.
Peki ben
Sayın Hakim, ben müsaadenizle biraz daha konuşabilir miyim?
Ee, başka ekleyeceğiniz bir şey varsa sonra söz hakkını size vereceğim Sayın Avukat.
ben kendisine şunu sormak istiyorum. Ee, Sayın Hasan Hüseyin Özdemir'in kendisinin ebesinin bir e, memur mu yoksa bir mahalleden tanıdığı mı veya çok yakın bir akrabası mı acaba? Kendisine bunun sorulmasını istiyorum. Çünkü ebesinin hastaneye kaldırılmasının kendisinin çalışmaya gelemeyecek kadar Alpay Hoca'nın çalışmaya gelemeyenleri atması yaptırımını uyguladığını bildiğine, bu kadar ciddiye aldığına rağmen
Tamam.
Evet.
bu kadar ebesinin yakın olup olmadığını sormak istiyorum.
Evet.
Ee, Sayın Avukat, evet sizi dinliyorum bu gerekçe cevabı olarak.
Müsaadenizle, müsaadenizle. Sayın Hakimim, bir mahkemede miyiz, bir güldürüde miyiz? Anlamış değilim. Yani orta oyunu gibi bir şey bu şu anda.
Ee, Sayın Avukat, savcının verdiği gerekçeye
Lütfen, lütfen.
Bir dakika, itiraz
Bakınız
cevabınızı verin.
ediyorum. Bu kendime
Sayın Hakim,
Lütfen
hakaret. Sen beni orta...
Sayın Hakim,
Sen beni...
sessizlik. Sayın, Sayın Savcım, lütfen avukatımı dinleyin.
Sayın Hakimim, Sayın Hakimim, Sayın
Söz hakkı onun.
Bana burada
Hakimim,
Sayın Savcım,
meddah diyor ya.
Sayın Hakim.
Hakim Hanım burada.
Sayın Savcım.
Sen meddah bile olamayacak adam.
Ben meddah. Asıl sen burada çıkmış karşıma.
Sessizlik. Sayın Avukat, e, savcımın müvekkiliniz hakkında sunduğu delilleri onaylıyor musunuz? Bu konuda bir açıklamanız var mı?
Ben öncelikle Sayın Savcı'ya Artuk Gökçe'nin Ceza Genel Hukuku kitabını bir okumasını, kendisine biraz ceza hakkında bilgilenmesini istiyorum.
Çok ağır bir itham.
Suç ve kabahatler ayrı şeyler. Lütfen sesinizi çıkarmayınız beyefendi. Suç ve ceza, kabahat ayrı şeylerdir.
Beyefendi.
Bu kişi üç kez o suçu tekrarlamış olabilir. Dediğiniz gibi öncesinde bir uyarıldı. Uyarıldı. Bu adamın buraya direkt çıkartılması gerekiyordu. Yani idari yaptırma gerekirse buradan atılabilir. Ancak burada yargılanması neden yok? Burada yargılanıyorsa ben şunu düşünüyorum. Acaba Alpay Yurtsoğlu'nun Mahkemede, yargıda adamları mı var? Burada paralel bir devlet mi yapılıyor?
Bir dakika, itiraz ediyorum.
Lütfen.
İtiraz Sayın
Sayın,
Lütfen konuşma lütfen.
Hakim, burada
Sayın Savcım,
Konuşma.
adamları var mı derken
avukatımız, avukatımızın sözünü bitirmesini bekleyin.
Sayın, Sayın Savcı.
Devam edin.
Türk halkı gereken özeni gösterecektir.
Benim sesim hiçbir zaman bu kadar yüksek çıkmadı.
Sayın Savcım, avukatın sözünü bitirmesini bekleyin.
Sayın Savcım, benim sesim hiçbir zaman bu kadar yüksek çıkmadı. Çıkmayacak. Bunu da bilebilirsiniz.
Sayın avukat, lütfen müvekkilinizin savcıya karşı sunduğu delilleri savunun.
Ayrıca tabii tabii. Sayın Hakim Hanım, Sayın Hakim, davayı açan savcı kişinin ay küçüğünün bulunduğu ilçeyi bilmiyor. Bu kişi Hasandede'den geliyor. Kendisi merkezden geldiği için merkeze baz alarak otobüs saatlerini düşünüyor. Bu kişi hiç bilir kişiye danışmamış mı? Bu davayı suçu ihbar eden kim? Ben bunları merak ediyorum. Ayrıca söylemek istediğim başka bir şey var mı? Söylemek istediğim şeyler var da söylemek istemiyorum. Yani diyor ki ebem diyor senin işte vaktini ayıracağın kadar kıymetli bir insan mıydı? O kişinin ebesi benim de ebemdi. O kişinin ebesi senin de ebendi.
Toparlayın lütfen avukat bey.
Ama sen, sen bakmadın.
Tamam. Avukat bey, teşekkür ederiz.
Hakim Hanım bakın şu tatlılığa bakar mısınız? Sizin böyle bir çocuğunuz var mı? Kaç tane ebe böyle güzel, yakışıklı, baby face, şirin kişi doğurmuş.
Avukat bey, lütfen yerinize geçer misiniz?
Tabii ki geçerim.
Teşekkür ederim müvekkiliniz hakkında.
Ancak ancak çok özür dilerim. Bu mahkemeden çıkacak karar bizi bağlamaz, umurumuzda da değil. Gerekirse Yargıtay'da olmazsa, çünkü Albay Yurtoğlu biliyoruz çökmüş buralara. Biz bunu AİHM'e götüreceğiz.
Beni çok karıştırmayın.
AİHM'e götüreceğiz. Ben bu adamın suçsuz olduğunu biliyorum.
Avukat bey daha karara bağlanmadı.
Gerekirse hapse atın, gerekirse hapse atın. Her yıl bu adama tazminat ödersiniz. Ben de bir şey demiyorum hakim hanım.
Avukat bey daha karara bağlanmadı.
Tamamdır.
Ee, savcı...
Hakim hanım, hakim hanım çok özür dilerim. Suçsuz olan bir kişiyi yargılıyorsanız, kabahati olan bir kişiyi yargılıyorsanız, sizin kararınız olsa ne olur, olmasa ne olur? Siz idamı, siz idamı geri getirin, asın gerekirse bu adamı.
Avukat bey,
Beklerim sizden efendim.
Hasan Hüseyin Bey'in Hasan Hüseyin Bey'in yapılması gereken bir talimata uymaması bir suçtur.
Efendim sizden beklerim. Evet.
Bu bir kabahat değildir. Öncelikle bunu belirteyim.
Sizin...
Ve bu suçu gerekçeleriyle beraber karara bağlayacağız.
Evet, evet, evet.
Şu an ben Sayın Hakim'e söz vermek istiyorum.
Çok özür dilerim.
Avukat Bey.
Kesinlikle. E, öncelikle avukat bey buraya curcuna ve soytarılık yapmaya gelmiş. Kendisi çok belli. Kendisinin burada e, Sayın Alpay Hoca'ya bazı ithamlarda bulunduğunu görüyoruz. Öncelikle bu mahkeme kimseye ait değildir.
Bu mahkeme Türk milletine aittir.
Mahkeme
Bir dakika avukat hocam.
Alpay Hoca diyemezsin. Bu mahkeme Türk milletine
Av- bir dakika
Avukat Bey!
aittir.
avukat bey.
Avukat Bey!
Avukat bey lütfen.
Sen niye Avukat Bey diyorsun?
Ben burada... <laughs> Yani bir dakika diyorum işte yani avukat bey lütfen.
Tamam.
Şu an burada Türk halkının mahkemesindeyiz. Türk adaletinin önündeyiz. Burası kimseye isnat edilemez. Burası kimseye yaftalanamaz.
Sayın Savcım çok özür dilerim.
Peki, ikinizin de sözünü kesiyorum.
Hitler'in Hitler'in mahkemelerinde böyle bir yargılama yapılmadı. Stalin'in mahkemelerinde böyle bir yargılama yapılmadı.
Ben bu kavgayı sonlandırmak istiyorum.
Avukat Bey!
Mao'nun, Pol Pot'un mahkemelerinde yapılmadı. Özür dilerim efendim, özür dilerim.
Avukat Bey, ben e, müvekkilinize bir soru sormak istiyorum.
Ben daha bitirmedim hakim hanım.
Tamam, hemen size döneceğim. Siz e, bu uyarıya ilk defa mı uymuyorsunuz yoksa geçmişte daha önce bu uyarıya uymadığınız Zamanlar oldu mu?
Bu yargıya ikinci kez uymuyorum.
İkinci kez uyarım.
Bence siz rüşvet yediniz.
<laughs>
Oo, bir dakika, ne oluyor ya?
Ben Sayın Hakim Hanım, çok özür dilerim.
Karar reddet tabii.
Sayın Hakim, Sayın Hakim Hanım, bir şey sormak istiyorum.
Ben anlayamadım.
Lütfen.
Kestik.
Sayın e, Savcı Bey, e, yapılan gerekçeler sonucunda Hasan Hüseyin Özdemir'e yapmak istediğiniz bir konuşma veya eklemek istediğiniz başka bir gerekçe var mı?
Sayın Hakim Hanım, zaten iddianamede her şey açık ve bariz bir şekilde belli oluyor. Hasan Hüseyin Özdemir, kendisi e, Alevi Kültür Derneği'nin tiyatro mevzuatının ikinci maddesi gereğince geç kalma suçunu işlemiş ve bunu bile bile işlediği için iyi niyetinin e, kendisine burada iyi niyetten bahsedilmeyeceği için ağırlaştırılmış olarak her bir tiyatro üyesine kebap cezası verilmesini talep ediyorum.
Pardon, buradan kim yemek söyledi?
Teşekkür ederim.
Kebap söylemiş birisi.
Şuradaki müvekkil söylemiş olabilir çünkü o hak
Lütfen hakim,
Daha dava bitmedi.
ediyor.
Hayır, ben bu cezayı kabul etmiyorum.
lütfen mahkeme düzenini bozmayın.
Daha...
Sayın Alpay Bey dışarı çıkar mısınız?
Sizin mi?
Bizim değil ya.
Sayın Alpay Bey dışarı çıkar mısınız?
Tamam da ben bunları ne yapacağım?
Bu nasıl mahkeme? Mübaşir yok be. Ben değildir
Onlar bizim kebaplarımız.
Sayın,
alacağım sizin mahkemenizi.
Bir dakika.
lütfen, sayın,
Onlar tüm tiyatro çalışanlarının kebapları çünkü suçlu.
tamam.
Kendisi suçlu.
Hakim Hanım, söz alabilir miyim?
Sayın Hakim Hanım.
Sayın, Sayın Avukat, Sayın Savcı.
Bir dakika, parayı kimden alıyorum? Ha, hesabı kimden alıyorum?
Ya parası yok çocuğun be.
Buradan alacaksınız. Ve bundan alacaksınız.
Tamam, ben dışarıda bekliyorum.
Yarısı bölüşecekler.
Hakim Hanım.
Şu an, evet buyurun, sizi dinliyorum.
Hani Hakim Hanım, savcımız kesinlikle objektif, objektif değil sayın savcı. Çünkü ben sayın savcının kızıyla çıkıyorum. Kendisi bu bilgiden haberdar ve görevini kötüye kullanıyor. Ben de savcıdan şikayetçi olacağım, bunu burada belirtiyorum.
Medya, medya çek bunu.
Sayın Savcım, bu gerekçeleri destekliyor musunuz?
Teşekkürler.
İyi de benim kızım yok ki. O erkek.
Sayın Savcım, Vekil Hasan Hüseyin'in gerekçelerini destekliyor musunuz? Böyle bir durum var mı?
Nasıl?
Görevinizi kötüye kullandığınıza dair bir iddia sunuldu.
Ben kızımı e, özellikle dışarıdaki dış dünyadan korumak için odasına kilitledim. Kendisinin böyle bir sevgililik veyahut oda arkadaşlığı içerisinde bulunması mümkün değildir. Asılsız iftiradır, kuru iftiradır.
Tamam.
Pencereden girdim.
Ee, lütfen e, bu başka bir dava konusu. Şu an lütfen Hasan Hüseyin Bey siz kendi gerekçenizi savunun. Evet, başlayabilirsiniz. Buyurun, ayağa kalkın. Olayı bize özetleyin. Kendi iyi niyetinizle gerçekten e, ne yapmak istediğinizi özetleyin.
Buraya neden geç kaldığımı anlatıyorum.
Hı hı.
Ee, açıkçası sabah dokuz saat sularında kalktım. Ondan sonra ebemi hastaneye götürmek mecburiyetinde kaldım. Hastanede işim saat on iki sularında bitti.
Hı hı.
Saat on ikide hastaneden çıktıktan sonra...
Kapıda bir çocuk buldum, bu sizin mi?
Hayır.
Ya arkadaşım.
Lütfen, lütfen dışarı çıkar mısınız?
Savcı açıkla. Kimden peydahladın bu çocuğu?
Mahkeme Mübaşir Bey, Mübaşir Bey.
Açıkla.
Asıl iftira.
Kaçalım.
Asıl iftira.
Mübaşir Bey, evet. Kapıyı kapatır mısınız Sayın Mübaşir? Kapıyı kapatın.
Sayın savcım neden kaçırttınız? Bir odaya kilitleseydiniz onları da. Onları da alıkoysaydınız.
Çocuğun hali ortada, dış
Sayın Avukat.
Ben bilmem.
dünyaya maruz kalmaktan beyni
Sayın Avukat.
Ben bilmem.
erimiş.
Savcı dedi. Medyada var.
Ee, evet, e, devamını dinliyorum sizin gerekçenizi.
Saat on ikide hastanede işlerim bittikten sonra, kanser hastası ebemi tedavi ettirdikten sonra Hasan Dede'ye döndüm.
Evet.
Ee, Hasan Dede'de saat on iki buçukta Hasan Dede'de bulunuyordum. Saat bir dolmuşuna binip buraya gelmek için yola çıktım. Aşağı yukarı yarım saatlik, yani on kilometre civarı bir yol.
Evet.
Saat on iki, bir otuz sularında da buradaydım.
Evet.
Gece de e, acildeydim. Burnumdaki iltihaptan dolayı hiç düzgün bir uyku uyuyamadım. Tüm geceyi uykusuz bir şekilde geçirdim. Bu kadardı.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Avukat Bey, müvekkilinizin söylediklerini?
Müvekkillerimin e, söylediklerine haricinde ne söyleyebilirim e, Sayın Hakim Hanım? Hakim Hanım söyleyecek bir şey yok, pek bir şey yok. Yani e, kebap söylenmiş. Bakın çocuğa tezgah kuruluyor, kumpas kuruluyor Sayın Hakim Hanım.
İtiraz ediyorum.
Ne oluyor ya?
Ne itiraz ediyorsunuz?
Lütfen, lütfen Altay Bey, mahkemenin Altay Bey
O kebaplar ne olacak? Parasını kim ödeyecek kebapların? Parasını kim ödeyecek?
Bu çocuğun parası mı var?
şu an e, birazdan karara bağlanacak.
Kebapların parasını kim ödeyecek?
Bu çocuk, bu o kebabın parasını rüşvetçiler ödesin.
Karara bağlanacak. Altay Bey, kimsenin, kimsenin
Rüşvetçiler ödesin.
O zaman bir an önce kararınızı verin de kebapların parasını ödensin.
Tamam.
O kebabın parasını kızını eve kapatanlar ödesin efendim. Bu çocuğun parası mı var?
Ben susuyorum.
Sayın Hakim Hanım, Sayın Hakim Hanım, ben bu çocuğun hastanede değil gidiş yol masrafını kendim karşılayacağım efendim.
Cevabı Türk halkımız söyleyecek.
C M K'dan parayı devlet ödediği için alıyorum.
Tamam. Avukat Bey, Avukat Bey, müvekkilinizin söylediklerine eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Sakin olun. Tamam mı? Eklemek istediğim bir şey var mı? Sayın Hakim, e, müvekkillerimin söylediklerine ek olarak bir şey söylemek istemiyorum. Yalnızca ufak bir kınama yapmak istiyorum.
Evet.
E, Sayın e, mahkemenin e, müvekkilime bir polis atamasını istiyorum koruma olarak. Çünkü korkuyorum ben Sayın Savcım.
Tamam, bu talebinizi değerlendireceğiz Sayın Avukat.
Yani yanlış anlamayın. Kızını eve kapattığını kendisi az önce itiraf etti.
Ee, son Sayın Avukat, son olarak müvekkilinizin eklemek istediği bir şey var mı sizin maddeye eklen, ekleyeceğiniz?
Şöyle şöyle bir şey var. Ben polis aradım. Gelip birazdan e, ihbar ettim sayın savcıya. Ses kaydını her şey yaptım.
Avukat Bey, müvekkilinizin olayına eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Avukat?
Tamam onu yaptım.
Siz şu an müvekkilinizi savunuyorsunuz. Ben karar vereceğim ve bu kararda müvekkiliniz dezavantajlı etkilenebilecek. <laughs> Sayın Avukat,
Sayın
Artık karar verilsin Hakime Hanım, her şey ortada.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğimiz e, şey şudur efendim.
Yok, üç kez soruyoruz, tamam ya.
Efendim şudur. Tamam eksik diyorum efendim size.
Kebaplar soğudu.
Karara bağlanıyorum.
Kardeşim simit getir. Kardeşim simit getir.
Evet.
Efendim e, bizim talebimiz şudur. E, sayın müvekkilimin e, cezasını kebap yerine e, simide çevirmenizi rica ediyorum. Hepimiz de aciz yani. Bu kadar iki katil var. Sabahtan beri istiyor kadıncağız. Kahvaltı yapmadan gelmiş buraya. Onun da yine belesi kansermiş.
Evet. Tamam.
Rica ederim.
Karar.
Ay.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne açılmış bir davayı yürüttüğümüze ve Sayın Hasan Hüseyin Özdemir'in Kırıkkale Şubesi Alevi Kültür Sanat Merkezi'ne yapılan suçlamaları gerekçelerini sunarak karar. Alevi Kültür Sanat Merkezi Kırıkkale Şubesi, Şubesi mevzu, mevzuatı gereğince kırk altıncı madde Madde gereğince Hasan Hüseyin Özdemir'in Alevi Kültür Sanat Merkezi Kırıkkale Şubesi'ne önceden yapılan uyarıya rağmen yapılacak tiyatro çalışmasına geç gelmesi sebebiyle ve daha önce bu uyarıyı bir kez daha tekrarladığı gerekçesiyle, bunların yanında bu gerekçenin bir sebebe bağlı olması ve ebesinin rahatsızlığından dolayı geç kalması sebebiyle Sayın Savcının verdiği kebap kararı iptal edilmiştir. Bu, ayrıca bu gerekçenin yanında Kırıkkale Üniversitesi e, Alevi Kültür Sanat Merkezi mevzuatına göre üye, üye e, Kırıkkale Üniversitesi Şubesi'nin üyelerinin düzenini ve refahını bozması gerekçesiyle her bir üyeye bir adet simit olmak üzere toplam yedi adet
Yes!
Allah'ım nasıl öderim?
simitin bir gün içerisinde buraya ödenmesi kararı verilmiştir.
Halledeceğiz.
Adalet yerini buldu.
Yo! İtiraz
Yuh!
Adalet.
ediyorum.